Merhaba arkadaşlar, bu, ben Soffio. Bugün sizle The House T D yani Tower Defense oynayacağız. Gerçekten fon müzikleri hani oynadım. İleri derecede insanı geriyor. Yani bir korku gerilim arası. Grafikleri de fena yapmamışlar diğer yani Tower Defense'lara göre. Bayağı emek vermişler. Evet, şöyle bir lobide başladık. Buradan info alıyorsunuz konuşarak. Ben info almayacağım, direkt evin içine doğru ilerliyorum. Şurada gördüğünüz e, asansörler sizi yukarıya korumanız gereken eve götürüyor. Aynen aynı şekilde burada da var. Grup olarak da çıkabiliyorsunuz. Burada Demon Slayer varmış. Burada da chest'i var. Hmm, buna tıklayamadım. Ne olduğunu da anlayamadım. Hmm, burada odalar üç üç gün sonra bir kapı açılacakmış burada. Burada bahçe kısmı var. Burada da gördüğünüz gibi premium satılan şeyler var. Mesela yüz elli dolara bu satılıyor. Roblox'ta satılıyor bunların hepsi. Hemen çıkalım bu taraftan. Şöyle içeri doğru gidiyorum. Şurada Summoner Craft yeri var. Evet, şurada gördüğünüz gibi. Karanlığa girdim. Gördüğünüz üzere şu alt kata indik. Şurada Domp yazan yere geldiğimiz zaman buradan elli yıldız gücüne, elli yıldıza bir tane karakter yaratabiliyoruz. Bunlar da Tower Defense'da kullanacağımız karakterler. Mesela bende şu an ne var? SWAT var gördüğünüz gibi. SWAT'larla evi savunmam lazım ama bana şu an en düşkünü verdi şans. Sofya'da şans bu kadar oluyor. Burada Mythic var, Legendary, Secret, Epic ve Rare var. Bize gelen Rare'di. Hemen çıkalım buradan. Ben yukarı doğru çıktım. Asansöre gireceğim. Evet. üç saniye sonra bizi ışınlayacak görev yerine. Nasıl bir? Aman aman nereye geldik ya? Burada ama gerilim müziğini verdi yine. Evet, buradan katları seçebiliyoruz işte dediğim gibi. Birinci katı seçeceğim.
Nasty Nob varmış. Name Nasty Nob. Burada işte çıkabilecek itemlerin yüzdesi var. sıfır nokta iki ihtimalle Nob çıkabilirmiş. Evet, şimdi buradan play diyorum. Buradan da levellerini seçebiliyorsunuz. bir, iki, ben biri seçtim. Seçtik. Play dedik. Evet, eve giriş yaptık şu an. elli sekiz saniye sonra başlayacak. Evin duvarlarına bakın. Oraya bile halı yapışmış, yapıştırmışlar. Burada ürkütücü bir tablo var. İş alanı burası. Ben şuraya bir SWAT çıkartacağım. Ama oyunu başlatmam lazım önce. Evet, başlattık. Şuraya bir tane SWAT çıkaralım. yüz elli ve beş yüz gold da başlattı bizi. Şuraya bir tane daha çıkarıyorum. Evet, SWATlarımızın görüntüsü güzel, değil mi? Karizmatik abilerimiz koruyacaklar şu an evi. Öyleyse çıkan yaratıkları da göstereyim. Bakalım ne çıkacak? İlk notlar çıkıyor. Daha fazla SWAT çıkarmak daha mantıklı. Şuraya bir tane daha çıkaralım. üç dedik. En fazla galiba kaç çıkarıyorduk? yirmi tane. Yok, altı tane. altı tane hero alabiliyoruz yanımıza. Maksimumda yirmi tane oluyor SWAT'larla. dört yapalım. Evet, notları çok geçtik. Şu an hayalet çıktı. Görüyorsunuz değil mi? Çok güzel yapmışlar hayaletleri. Bu da insanı kış gününde bildiğin ürpertiyor yani. Tüylerim diken diken oldu. Evet, bir nobu daha kestik. Nobların canı az olduğu için kesmesi kolay oluyor. beş yüz gold'umuz oldu. Şuralara, köşelere çıkarmak daha mantıklı gibi bana. Alanı büyük bayağı SWAT'ın. Geliştiğinde daha da büyük. Bir tane daha çıkarabiliyoruz ama şu an maksimuma ulaşmış. Evet, bu kadarmış. Ondan sonra SWAT ekibimizi geliştireceğiz. Range'i artacak. Damage'i de üçe çıkacak dört yüze. El çıkardık. Ne geliyor buradan? Haydi, gruplar geldi. Bunun tipine şuradan bakalım. Hayalete, hayalete bakın. Kızım benden uzak dur, uzak dur. Bu hayalet geçti ama. Gelişimlerini yapmayı unuttuğumuz için hemen SWAT'ları geliştirelim. Ben şu aradan bir tanesini alacağım. Ben şunu hemen satıp bak seni sona çekelim çünkü geçiyorlar.
Ben de çıkışı tut. Ne ihtiyacımız var artık? Kertenkeleler gibi bir şey yok. Kırk ayak bunlar. Kertenkeleler değil. Evet, kırk ayaklar geldi. Nob Crawler diye yazıyor üzerinde. Bunların çirkinliğine bakın. Ablacım nereye gidiyorsun? Öl, öl ama. Bunları geliştirdik ama niye vurmuyorlar? Bayağı bir hasar aldık. Geliş dostum. Ve boss geldi. Allah'ım. Ölmen lazım. Estinop geldi. Ağır gidiyor biraz ama olsun. Evet, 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 evet. Evet, vurmaya devam edin. Çok fazla canı da gitmiyor bunun ya. Geliştiriyorum pası ama. Evet, ölmek üzere. İyi, canı gitmeye başlamış. Ve bölümü geçtik. Nesti'yi öldürdük. Evet, e, bölümü geçtiğimiz için yirmi dokuz tane yıldız tozu. Bayağı ihtiyacımız var. Experience olarak da yetmiş verdi. Lobiye dönüyorum. Size ikinci bölümü de göstereceğim. Evet, birinci günün ödülünü alalım böyle. elli yıldız tozu verdi. Okey dedik. Şimdi tekrardan içeri girip merdivenden ikinci kata doğru hızlı bir şekilde gidelim. Burada hayaletler var. Evet, şuraya geçtik. Evet, yerimizde bekliyoruz. İkinci bölümde domuz kasap vardı. Bir yaratık daha görmüştüm. Kabuslar yükleniyor diye başlangıç ekranı koymuşlar. Tatlı olmuş. Evet, buradan seçiyorum. Mesela ikinci katı seçtim. Room bir, Room iki. İki oda ayrı yapmışlar. Evet, bu size dediğim, e, şeydi. Kasaptı. Bu da domuz. Hangisini seçelim? Kasap, domuz, kasap. Ben domuzu oynayan, yani domuzla olan bölümü oynamıştım. Şimdi bunu deneyelim. Buradan da seviye seçebiliyoruz ama bu başlangıç level'ında sürekli oynamanızla alakalı. Ne kadar çok oynarsanız o kadar yükseliyor. Room ikiyi seçtik. Evet, domuz.
sekiz saniye var. Oynayabiliyorum. Buradan bunu seçelim. Seçemiyorum. Bir. Hemen değil. Şöyle şey diyelim. Başlayalım. Evet, şöyle bir eve geldik bu sefer de. Konuk olduğumuz ev bu. Korumamız gereken. Hı, koca bir yemek masası kurulmuş. Şuraya bir tane çıkaralım. Ben de başlangıç burası olduğu için. Parayı vermedi. Bu start demediğim için. Önce biraz evi gezelim ben de. Zaten size göstereyim. Yemek masasında ne var? Böyle. Aman tanrım, burada öldürdüğü insanların kafalarını tutuyorlar. Sofia, görüyor musun? Burada öldürdükleri Roblox'ların kafalarını koymuşlar. Cidden kasabın evindeyiz şu an. Evet, start diyeceğim şimdi. Başlıyor. Bir tane buraya çıkaracağım. Bir tane de şuraya koymayı düşünüyorum. beş yüz gold'a. Evet, şu sonda da iki tane çıkaralım şimdilik. Kapıdan büyük ihtimal geçer bunlar. Evet, başlangıçta yine Nob'la başladık. Buradan değişik kasap türü bir şey geldi. The Monk'muş. Hmm. Monk nereye gidiyorsun? Hey maymun. Monkey. Monkey. Monk'u öldürmemiz lazım. Kapıya yanaştı. Derken öldü. Falan. Buraya da bir tane çıkartalım. SWAT'lara acil level atlattırmam lazım. Hasar vurmuyorlar. Evet, maksimum SWAT'a ulaşmışız. Ayvayı yedik. Yani şimdi <laughs> naneyi yedik Sofya. Evet. Groot gelmeye başladı. Nerede bu Groot? Evet, burada. Ha, katil fare geldi. Çıkardığı seslere bakın şunun ya. Pancar motoru gibi ses çıkarıyor. Geber farecik. Zehirledik fareyi. Arkadakileri de geliştirelim de ne olur ne olmaz. Şöyle bir şatalarımız, götü sağlam alacaksınız. Evet, Groot ölmek üzere. Öldürdük, çok iyi. Bakalım bölüm sana, bölüm sonunda ne yapacağız? Evet, katil geliyor. Her korku filminde <laughs> tanık olduğumuz farelerden bu.
Kana hayaleti geldi bir tane. Şunu geliştirdik. Damage'imiz beşe çıktı. Hızımız aynı. Range'imiz yirmi yediye çıktı. Bunu bir daha geliştiriyorum dostum. Güzel. Temizliğe başladı. Ya harbi SWAT'a döndü yani. Yunan polisiydi, bir anda Türk polisine döndü. Ben altı yüz oldu, bekleyelim. Aynen, bunu da geliştirelim. sekiz vurmaya başlıyor artık. Ben lazım. Vur şuna, vur. Kapıya gidiyor. Onun yüzünden kapıya geçiş oldu. Evet, biraz hasar aldık. seksen beş şeyimiz var, canımız kaldı. Ne yapacağız bakalım. bin beş yüz olsa bin beş yüz yapacağım da. Şu an paramız yok. Evet. Masaya oturamıyoruz mu? Fareler bir yandan, grup bir yandan. Grup olarak geliyorlar. Kan hayaletini vurun artık abi, öldürün ya. Geliştirmekten ben yoruldum. Onu alacağım artık hepsini. Başka türlü çarem de kalmadı. beş yüz almam lazım. Çok şükür hala geçirmedik. Son iki dalga kaldı. İki dalgayı da atlatırsak artık. Evet, sona aldım. Şimdi son alacağım. Tabii paramız olursa. Evet. Bekle abim orada. Bu işler nasıl? bin beş yüz olmayı bekliyor. Ve hayaletleri hemen indirmeye başladılar. Ben hayaletleri hemen düşüyor şu an. Kendisi içinden geçti yani. Ve sona aldım artık. Ve son almam lazım. Daha mantıklı olan şu arka tarafa geçmek. Sondayım zaten. Bunu da sonlayalım. Ne kaldı? Güzel arkadaşlar, güzel. Kulaklarımız iyi çalışıyor. Ekibimiz sağlam. Dayıcım seni de geliştireceğiz şimdi. bin beş yüz bekliyoruz. Ve domuz geldi. Demek Roblox'taki oyuncuları öldürürsün ha. Seni domuz. Pastırma yapacağız onu. Domuz pastırması yaptıracağım şimdi onu. Bakon olarak satarız. Makro Center'da satılıyor nasıl olsa.
Ne yapıyorsun ya? Sakin ol Sofya, korkudan tepeye tırmanmaya başladım. Şunu geliştirelim hemen. Haydi bu buradan geçti ama seni satıyorum arkadaş. Seni de satıyorum. Bak buradan geçiyor. Seni buraya atıyorum. Seni de buraya atıyorum. Ben sizi yiyeceğim hemen. Ateş edin şuna. Lan geliş. Hepsini sona aldım ama bakalım. Ölecek mi? üç K canı kaldı ama hiç zannetmiyorum. Bunu da satalım. Ben kapı önüne gel dostum. Belki bir faydan olur vatana millete. Başarabileceğiz mi? yedi yüz can, altı yüz, dört yüz, üç yüz, iki yüz. Evet başardık. Bayağı zor oldu ama başardık. Zoru başardık daha doğrusu. Hemen lobiye dönelim. Kasap domuz geberdi. Ne oldu sana domuz? He? Ne oldu? Evet buradan da gelenler böyleydi. Evet arkadaşlar, The House Tower Defense'ın ilk bölümü böyleydi. İkinci bölüme video çekeceğim. Tabii ki videoyu beğenir, kanala abone olursanız. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.